Hmm, bu ders çok kolaymış. Hmm, ne yesem, ne yesem. Hmm, armut yiyeyim. Hmm. Yum, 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 yum. Ay, dişimin arasında armut kaldı. Çıkmıyor, çıkmıyor. Kalemle çıkartayım ben. Aa, o, hmm. İşte burada. Biraz daha meyve yiyeyim. Hmm. Ah, dişim kanıyor. Çok da acıyor. Oo, iyice acıyor. En iyisi doktora gideyim. Evet Pepeciğim. Dişinin dolgusu bitti. Gidebilirsin.
Teşekkürler Doktor İrem.
Dişini fırçalamayı unutma Pepee. Oy dişim dişim doktor. Şila ne oldu? Doktor İrem, dişim çok acıyor. Hemen muayeneni yapacağım Şila. Ama önce eldivenlerimizi takalım. İşte hazır. Şila, aç bakalım ağzını. Aa, aa. Hmm. Evet, işte problem burada. Şila, dişin kanıyor. Ağzına bir şey mi soktun? Şey, dişimin arasına armut kaçtı. Ben de kalemle çıkardım. Şilacığım, böyle durumlarda kalem değil, diş ipi kullanmamız gerekiyor. Hemen tedaviye başlayalım. Hmm. Aç bakalım ağzını. Birkaç damla ilaç sıkacağız. Bu ilaç kanamanı durduracak. Şimdi ağzımızı çalkalayalım. Gulup gulup gulup. Gulup gulup gulup. Gulup gulup gulup. Gulup gulup gulup. Oo, lavabo kan olmuş. Evet Şilacığım, ilaç etkisini gösteriyor. Daha da iyi olacaksın. Ama ağzımıza yabancı maddeler sokmamalıyız. Oo, bir daha yapmayacağım Doktor İrem. Geçmiş olsun Şilacığım. Görüşürüz.